Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün ufak çıtır bir vlog tarzı bir şey yapacağız. Yeni aldığımız motosiklet ile Şirinevler'e gidiyoruz. Aynalar bayağı büyük. Hani bilenler bilir ki ben aldığımdan beri iki kere arabaya vurdum. Alalı bir gün olmadı. Ee, şimdi Şirinevler'e gidip gidon aynası falan filan bakacağız. Hani de ufak tefek bir ticarete girecektik. Bununla ötürü işte bir şeyler bakacağım Şirinevler'den. Şu an Avcılar tarafındayım. Şirinevler'e doğru gidiyorum. Ufak bir gazlama vesaire falan filan, teker yapmayacağım ben bu motorla. Belki arada kaçamak yaparım. Öyle. Şu an Şirinevler'e doğru gidiyoruz. Fazla bir rüzgar var. Çok konuşmayacağım. Biraz gazlayacağız, tamam mı? Bak. Evet, bu kadar gazladık. Trafik var. Kanka trafikte güzelce oynarım. Ama arkamda kız arkadaşım olduğu için yapamıyorum. Teker falan da ondan ötürü yapamıyorum. Öyle ufak çıtır çıtır videolar, vloglar gelecek böyle arada sırada.
Evet, atladık. O dua etsin altında M T yirmi beş nokta aga. Altındaydım zaten ama. Tut tut tut. Ha! <laughs> Ha? R yirmi beş. Ya. Şimdi metodu. Tekerde gitmiyordu bak. Evet, şimdi trafikte biraz oynayalım aga. Trafik sarar, trafik güzeldir. Yaptım lan.
Evet. Kanka güzeldi ya, teşekkür ederim. Kanka işte çift silindir olmasının güzel bir yanları bu işte.
Geçti ama.
İşte V T'miz olsaydı saplardık işte, görüyor musun?
Onun motoru ne dedi?
R yirmi beş benim motorun aynısının grenajlısı. İşte görüyor musun aga yani? Hayat. Öyle şimdi Şirinevler'e geldik. Bakalım. Bu arada motorun her şeyi var. Sigortasını falan filan yaptım. Plaka milaka hiçbir şey sökmedim. Yani polisler gelsin, sıkıntı yok. Ama yazacak illaki bir şey bulurlar, mavimler bulurlar. Adamlar çünkü onlar. Oo, üşüdüm ama. Kanka o motoru geçebilirdim. Arkamda biri var. Ona göre manevram bir tık daha zor. Ekstradan saplardım ya. Ben yapardım ama böyle. Bence yapardım. Çocuk o kadar ıslanmış ki gaz açarken yatıyor amına koyayım. Bastı gitti amına. Öyle şimdi evlere geldim. Şimdi gidon falan filan bir şeyler bakacağım. Ee, arada sırada kamerayı açarım. Kendine dikkat edin. Kanka şimdi şimdi evlerden çıktık. İş trafiğine takıldık. Şansımızı bahtımıza şey diyeyim. Ee, şimdi neler aldım onları size anlatacağım. Sonra göstereceğim. Niye anlatırken göstermiyorum ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, gidon aynası aldım. Malum ayna çok çarpıyor sağa sola. Şimdi gidon aynası da ceza demek istemiyorum. Çünkü motorun her şeyi orijinal. Hadi illegal yesem tam geziyorum. Orijinalse de tam orijinal olsun hesabı. Ondan sonra şey e, telefon tutacağı aldım ki çok işime yarıyor. Bayağı işime yarıyor. Ondan aldım. Bir de katlanır plak aldım. Katlanır plakayı ne yapacağım? Ee, internetten satış yapmayı düşünüyorum. Ama aldığım katlanır plaka çok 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 iyi bir katlanır plaka. Alüminyumdan. Hani bunları size göstereceğim birazdan. Şu an yoldayım. Gazlama falan yapamam. Çok deli trafik var. Az önce yaptık. Şimdi gidiyorum, göstereceğim size. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Evet, şimdi Şirinevler'den aldığımız ürünleri gösteriyorum. Bak bu tam olarak katlanır plaka ama bu bayağı kaliteli bir katlanır plaka. Hani şu şekil yaptığın zaman hem sinyalli sinyal kullanmıyorsan şuradan alyanını sökebiliyorsun. Ee, böyle hem yukarı katlanıyor hem biraz heh, şöyle taktığın zaman aşağı katlanıyor katlanır plaka ve bu ve alüminyum hani yani bunu aldım Şirinevler'den. Bunun fiyatı sekiz yüz liraya aldım ben. Hani isteyen olursa ayar çekeriz buna. Ekstradan da Gidon aynası aldım. Gidon aynasını da N K'yı takacağım. Şöyle şöyle hem alt üstü falan filan. Bir de son olarak da ne aldık? Telefon tutacağı aldık. Telefon tutacağı da bayağı işe yarıyordu. Altından şeyleri falan geliyor. Şöyle bir telefon tutacağı aldım. Şuraya koyunca duruyor. Bunların montajını sonraki videoda yapacağım. Şöyle geldin. Bastırıyorsun, duruyor. Bayağı da sağlam herhalde yani inşallah. Böyle. Şimdi evlerden bunu aldım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bay bay.